Değerli basın mensupları, değerli komisyon üyelerimiz, değerli katılımcılar, hepinizi Türkiye İşveren Sendikaları Konfederasyonu adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün malumunuz Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplantımızın ikincisini gerçekleştiriyoruz. İlk toplantıda da bahsettiğimiz üzere umarım çalışanlarımız ve iş yerlerimiz için ama en önemlisi ülkemiz için güzel bir toplantı olur ve nihayetinde en kısa sürede asgari ücretle ilgili açıklamayı kıymetli bakanımız ve sayın başkanlarımız yaparlar. Çok teşekkür ediyorum.
Ben Asgari Ücret Tespit Komisyonu heyeti ve basın mensuplarına geldikleri için teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi 1951'den bu yana ülkemizde asgari ücret belirleniyor. Bu sene de aynı amaçla bir araya geldik. Bu sene hem işçi için hem işveren için hem de devlet için biraz daha önemli sanıyorum asgari ücret. Ben daha önce 2019'da, 2012'de ve 2008'de olduğu gibi bu sene de asgari ücretin oy birliğiyle hem işçi hem işveren hem de devletin ortak mutabakatıyla çıkmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet. Değerli arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çalışma Genel Müdürümüz burada, İşçi Sağlığı Genel Müdürümüz burada. TÜİK'in değerli temsilcisi, değerli daire başkanımız burada. Dış ticaretten arkadaşlarımız burada. Hazine Maliye Bakanı temsilcileri burada, uzmanlarımız burada. Evet. Son 5 senedir olduğu gibi işte ilk toplantı bakanlıkta oluyor, ikinci toplantı Türk İş'te oluyor, üçüncü toplantıda Türkiye İşveren Sendikası'nda oluyor. Bu masanın etrafında TİSK'in Genel Sekreteri, onun çalışma arkadaşları var. Çalışma Genel Müdürümüz burada, işte onunla beraber çalışma arkadaşları var. İşte bizim de Türk İş'teki eğitim sekreterimiz ve sendikalarımızın başkanları burada. 14 Ekim'de İstanbul'da TİSK'in bir toplantısı vardı. Orada bir ifade kullandım. Dedim ki bu asgari ücret 45 seneye bedel bir asgari ücret olacak. O zaman ülke şartları bu durumda değildi. Daha iyiydi. Şu aradan 1,5 ay geçti. Piyasalara baktığınız zaman daha zor durumda asgari ücretli, dar gelirli, emekli. Yani bununla ilgili buradaki arkadaşlarımız uzun yıllardır bu komisyonda, işte ben de 2004 yılında bu komisyonda bulundum. İşte nasıl çalışıldığını Ne yaptığını yakinen biliyorum. Ama maalesef her zaman ifade ediyorum. Yani bu yapı bir daha gözden geçirmek gerekiyor bu yapıyı. Hem sendikalar için, hem işverenlerimiz için, hem hükümet için. Bunu niye böyle ifade ediyorum? Zaman zaman bana diyorlar ki ya bu yapıda ne var? Bu yapıda şu var. İşte burada 5 işveren, 5 işçi, 5 hükümet temsilcisi var. İşte bu uzun yıllardır biz ortaklaşa 5 kere anlaşma imkanı bulduk. Onun dışında anlaşma imkanı bulmadık. Şimdi biz zaman zaman kamuoyunda arkadaşlarımız konuşuyor, ifade ediyorlar. İşte son 4 senedir de bizim dışımızdaki sendikalarla beraber ortaklaşa bir toplantı yapıyoruz. Ama masada Türk-İş var. Şimdi burada 7 milyonu aşkın bir topluluk. Bu asgari ücret ülke gündemine geldiği zaman bu ücret belirleme ücretiydi. Ama son yıllarda öyle bir noktaya geldik ki bu ücret geçim ücreti oldu. Yani 7 milyona yakın insan bununla geçinmeye çalışıyor. 7 milyon çoluğuna çocuğuna baktığın zaman 30 milyon üstünde bir rakam. Yani ülkenin tabiri caizse üçte birinden daha fazla. Bu insanlar kim? İşte hepimizin bu masada bulunanların komşusu, kardeşi, arkadaşı, akrabası. Özellikle örgütlü olan yerlerde bu işveren sendikası içinde geçerli, sendikalar da içinde geçerli. Yani asgari ücretli şu anda şu tabloya göre baktığınız zaman %1'in üstünde değil asgari ücretli. Çünkü sendikaların olduğu yerde sözleşme var. Sözleşmenin olduğu yerde sosyal haklar var, ikramiye var. Yani insanlar %99'u asgari ücretin üstünde bir ücret alıyorlar. Ama öyle bir noktaya geldik ki şimdi ifade ediyorum zaman zaman, özellikle otellere baktığınız zaman, sosyal yaşam alanlarına baktığınız zaman akşam 4'ten sonra 5'ten sonra çalışanların 4'te 3'ü asgari ücretli. Bir bölümü de emekli, çalışabilen, saati olan, yerinde olanlar. İşte bir bölümü de şimdi memur. O tabloda yani tabiri caizse asgari ücreti dar gelirli, yani son yıllarda uymuyor desem yanlış bir ifade kullanmam. Çünkü ek iş yapmak mecburiyetinde yani bununla ilgili çarkı döndüremezsiniz. Şimdi işverenlerimizin üzerindeki yükün ne olduğunu işveren temsilcisi biliyor, ben de biliyorum, benim arkadaşlarım da biliyor. Yani o yükü üzerlerinden almak gerekiyor mu? Gerekiyor. Ama ondan önemli bizim için yani bu ücret, yani bu ortadaki bu ücret yani gözden geçirmek gerekiyor. İşte geçen hafta açıklandı, işte pasaporta, pula, devletin açıkladığı bir rakam var. Diyor ki 36.6.
TÜİK'e sorduğumuz zaman TÜİK temsilcileri kusura bakmasınlar, onlar diyorlar ki 21 enflasyon. Yani bir insanlar geçinmeyle ilgili büyük bir mücadele veriyorlar. Şimdi benim önümde, sizin önünüzde de rakamlar var. Zannediyorum şu herkesin önünde rakamlar var. Akansel Bey'in önünde de var, Nurcan Hanım'da da var. İşte buradaki arkadaşlarım önünde de rakamlar var. Yani son 2 ayda, 3 ayda temel gıda maddelerine gelen zamlar ortada. Yani 30'un, 35'in, 40'ın üzerinde olan rakamlar var önümde. Yani burada sizler gücünüzün yettiği kadar bunları değerlendirdiğinizi biliyorum, değerlendireceğinizi biliyorum. Ben özellikle işte buraya gelmeden evvel Bakan Bey'le bir daha konuştum, öyle çıktım ben buraya. İşte dün akşam açıklanan bir şey var. İşte memurlarımızla ilgili bir konu var. İşte biz de memurlar da enflasyon üstünde bir zam olduğu zaman devlet onları bize veriyor. Dün akşam işte memur başkanımızın açıkladığı, bakanlığın açıkladığı bir rakam var. İşte diyor ki enflasyonun üstünde enflasyon neyse o rakam bize de veriyorlar. İşte memur sözleşmeleri 2022 yılında Temin Bakan Bey'de ifade ettim. Dedim düzenleme ne? Yani ben kamuoyunun anladığı gibi olduğunu düşünmüyorum yani şimdi Bakan Bey'in ifadesi. İşte enflasyon üzerine ne varsa kümülatif onu tamamlamayı düşünüyorlar. Zannediyorum aynısını yaptıkları zaman memur da zorda mı? Zorda, aynısını işçiye de yapacaklar mecburen. Yani bunu işçiyi bunun dışında tutmaları mümkün değil. Onun için ben bu kurulun dışında işte Nurcan Hanım gidecek, Bakan Bey'le konuşacak, Akansel Bey gidecek, başkanıyla konuşacak. Yani ben orada TİSK Başkanı'nın da olaylara nasıl baktığını biliyorum. İşverenlerimizin nasıl baktığını biliyorum. Herkes baktığın zaman bu ücret çok düşük bir ücret. Hani bu ücreti insanların 15 gün daha geçinmeyeceğini herkes ifade ediyor. Ama ifade ederken de deniyor ki işte bunu vergiden mi telafi ederler yahut başka yönden mi ederler, ben onu bilmiyorum. Ben ekonomist değilim. Ülkeyi yönetenler bununla ilgili önümüze makul, mantıklı bir rakam getirirlerse işte kısa bir zamanda, yani biz burada arzumuz, temennimiz şu: ortaklaşa hükümet, işçi, işveren beraber imzalayalım. Ama bizim beklentimizin altında kalacak bir rakam olursa biz buna katılmayacağımızı Bakan Bey'e rakamı da söyledim. Bundan evvelki Maliye Bakanı da biliyor. Zannediyorum onlar benim bu ifadelerimi, arkadaşlarımın ifadelerini Sayın Cumhurbaşkanımıza da ilettiler. Cumhurbaşkanı da biliyor. Arzumuz bir an evvel önümüze bir rakam gelsin de kamuoyunu fazla meşgul etmenin bir anlamı yok. Bağlayalım. Ama arzu etmediğimiz bir rakam gelirse yani hemen bağlasak ne olur, 20 gün bağlasak ne olur? Onun için yani bu çabuk olmanın da bir anlamı yok o zaman arzu ettiğimiz gibi bir rakam gelmezse. Yani siyasilerin açıklamalarını takip ediyorum. Yani bu sene belki tarihinde olmadığı şekilde toplumun tüm kesimleri bununla ilgili fikir beyan ediyor.
İşte benim arkadaşlarım biz, siz de yapıyorsunuz. İşte bir araştırma var, araştıran bir tarafı da biziz. Ama her günde bir araştırma yapılıyor. İşte ben her seferinde, işte dün akşam yolda gelirken Gerede'de pompacıyla konuştum. Hani onun ne dediğini bana biliyorum, soruyorum, diyorum ki ne bekliyorsun? İşte bu Eryaman'da cuma akşamı giderken fırındaki kızla konuşuyorum, siz de konuşuyorsunuz. Yani toplumun beklentisi yüksek. Yani insanların tebessüm edeceği, mutlu olacağı bir rakamla beraber masadan beraber imza atmak istiyoruz. Yani burada bir de altını çizerek, yani şimdi %90'ı asgari ücretlinin 10 kişinin altında. %10'u 10 kişinin üstünde. Şimdi devletin bütün rakamlar ellerinde. Şimdi biz şu anda ihracat yapıyoruz. İş yerlerimiz, büyük sanayi kuruluşlarımız iyi para kazandıklarını söylüyorlar. Yani işte ülke dışına iyi mal sattıklarını ifade ediyorlar. Yani kar mı ediyor, zarar mı ediyor? Bu rakamlar Ticaret Bakanlığı'nın elinde, Çalışma Bakanlığı'nın elinde, devletin bütün rakamları elinde. Zorda olan iş yerleriyle ilgili bir katkı sağlanması gerekiyor mu? Gerekiyor. Yani burada bununla ilgili bir iyileştirme, bir düzenleme yapılırsa yahut vergiyle ilgili bir düzenleme yapılırsa, zaten biz vergiyle ilgili sıkıntımız var. Biz Ocak ayında aldığımız bir ücretin aşağı yukarı %25'ini Aralık ayına geldiğimiz zaman alamıyoruz. Yani bunu asgari ücreti de almıyor, normal kamuda çalışan da almıyor. Yani bunlarla ilgili makul müsbet bir rakam önümüze gelir. Bugüne kadar resmi bir rakam kamuoyuna söylememe gayret ediyoruz. Ama kamuoyunda oluşan rakamlar ortada. Oluşan rakamların altında da bir şey evet dememiz mümkün değil. Yani ben buradaki masa başındaki arkadaşlarımızın tamamına yakını tanıyorum, niyetlerini biliyorum. Yani herkes asgari ücretliye bir şey yapılsın diye arzu ediyor. Yani inşallah umduğumuz gibi olur. Yani tabiri caizse gazozun havası kaçmaz da güzel bir şey olur. Hep beraber zevkle imzalarız. Ben özellikle size hoş geldin demek için geldim derken de üç kez kelam ettim burada. Hayırlı toplantılar, teşekkür ediyorum. Müsaade isteyip gidiyorum ben. Hadi Allah kolaylık versin.